Herkese merhaba. PlayStation Plus Eylül ayı oyunlarından Generation Zero'ya bakacağız. Generation Zero normalde beş yüz kırk dokuz T L kadar bir fiyatı olan oyun. Yani yüksek fiyatlı bir oyun. En azından yeni çıkmamış olan bir oyuna göre yüksek bir fiyatlı oyun. Bunun yanında arkadaşlar beş Eylül kütüphanenize ekleme tarihiniz. Yani beş Eylül'de oyunu indirebilirsiniz. Eğer tabii ki PlayStation Plus sahibiyseniz. Aynı zamanda PlayStation Plus Essential, Extra ve Deluxe tüm sahiplerine oyun ücretsiz. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olsa yorumları iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa selamınızı gönderebilirsiniz. Razer'la Generation Zero başlasın. New Game diyoruz ve başlıyoruz. Öncelikle karakter yaratacağız tabii ki. Ne yapalım? Erkek mi olalım, kadın mı olalım? Ben genelde kadın olmayı tercih ediyorum. Böyle işte cyberpunk olsun, rol yapma oyunlarını seçerken ama bu kez delikanlı olalım. <laughs> Delikanlıya bak. <laughs> Tamam, senin şeklini şemalini biraz düzeltelim. Ha, style punk'mış. Punk da severim ama şöyle bakalım neler var elimizde. Popüler olsun. Saç stilimiz tamam, şöyle hadi biraz uzun olsun. Zorluk derecesi orta derece. Tamamdır, hadi bakalım başlıyoruz. Evet, birinci şahıstan oynanan bir, dediğim gibi F P S oyun. Koşma tuşumuz var. Güzel. Hemen şöyle tuşlara bakalım. Eğilme, kalkma. Hmm, tamam. Ekipman tekerimiz var. Buradan Y, B, X tuşları atayabiliyoruz kısaca. Tamam. Hadi bakalım. Yapıştırıcı aldık. Dürbün aldık. Bu arada şöyle arkadaşlar haritamız var. Burada eşyalarımızı görebiliyoruz. Yetenek geliştirme ağacı. Ki bunları levellerimiz arttıkça, skill point almadık daha, aldıkça artacak arkadaşlar. Ona göre işte silah güçlendirme, şarjör değiştirme hızı gibi şeyleri ekleyebileceğiz. Burada şu anda çok bir şeyimiz yok ama eşyalar buldukça... <laughs> Lan ne oldu saçlar? Saçlarımı geri istiyorum. Daha da fazla kişiselleştirebileceğiz karakterimizi. Hadi bakalım. Sıfıra sıfırız. Biraz devam edelim. Öncelikle eve gideceğiz ve işe yarar bir şey var mı ona bakacağız. Aldık. Evet, ne varmış burada? Sağlık. Ne var ne yok aldık abi adamdaki. Şimdi bu flare. Bu sağlık. Sağlıktan bir tane daha yapalım. Ha bir dakika, yeterli herhalde. Sol altta sağlığım doluyor. Güzel. Aha da. Oo. Bakın bu daha fazla şey taşımamızı sağlayacak. Yo, içini aldık. Ha, içini boşalttık. Oha, radyoyu da aldım.
Şu anda... Dur lan, ne yapıyorsun? Oğlum ne yaptın? Şimdi elimize sopamızı alalım. Ne olur ne olmaz. Bu arada flashlight aldık. Hı, bu güzel oldu. Bu çok çok iyi oldu. Bunun herhangi bir pili var mı? Gayet güzelmiş bu arada. Ee, şöyle yapalım. Tabancamızda, tabancamız var mı arkadaşlar? Mermimiz yok. Bu oyunda da arkadaşlar hani Last of Us oyunlarından falan bilirsiniz ya. Genelde zombi temalı dünya falan olur. Bu kez biraz teknoloji sarmış dünyayı. Yani zombiler yerine robotlar var. Bakıyoruz arkada bir şey, işe yarar bir şey var mı? Olmaz mı ya? Harika oldu. Bakın bu mermi çok iyi oldu. Hemen silahımız var artık. Mhm. Tamam. Aha! E, ilk robotumuzu öldürdük. Ne varmış? Sağlık paketi varmış. Bir de mermiler var. Onu da aldık. Bu arada sağlığım biraz gitti. Sağlık hemen yapalım. Tamamdır. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Kiliseye doğru yanaşıyoruz.
Hello? Is anyone down there? Oh, thank goodness. I'm upstairs, by the organ. I- I'm in pain. I need help.
Yukarıdan yardım isteyen bir kızımız var. Ee, yarası var, acısı var. Yukarı taraftayım, yardım eder misin dedi. Tabii ki ederiz. Etmez miyiz? Hemen geliyorum.
Evet.
Oh, you're real. I didn't imagine things.
Gerçeğim tabii. Gel. Evet. Güzel de bir mekan bulduk.
My name's Therese.
Merhaba Trias.
I hurt my leg and arm pretty bad.
Evet, kolunu ve bacağını çok kötü incitmiş.
If that's okay, can you make me a first aid kit? There are some instructions on how to do it over there.
Sağlık paketi istiyor.
Here, you can have this walkie-talkie. We should make sure not to lose contact, right?
Hmm. Tamam. Walkie talkie telsiz alacağız ki kontak kurabileceğiz. Anlaşıldı.
You could go get my scout gear outside, if you don't mind. It's next to Miss Bikey. I have all you need to make a first aid kit.
Şimdi şuradan aldığımız evrakla e, sağlık paketi yapmayı listesini nasıl yapılacağını öğrendik.
I... I can't go back out myself.
<laughs> Süper ya. Arkadaşlar benim dedemin de vardı böyle bir bisiklet rahmetli. Süper. Evet, bisikletimiz de var. Şimdi sağlık paketi için şu malzemeleri alalım.
Okay, good. Come back and I'll walk you through how you can make a first aid kit yourself. They always taught us you can craft anything out of almost nothing. We're lucky our priest Johnny is also a bit of a handyman.
Evet, yeterli malzemeyi bulduktan sonra üretemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Şimdi bunlardan bir tanesini yapacağız. Sağlık paketini yaptık. Bu arada şunları da üretelim. Ve kızımıza verelim sağlık paketini.
Ah, this helps a lot.
Evet, bu bana çok yardımcı oldu.
I feel a bit better already.
Kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Thanks.
Çok minnettarım.
I appreciate it. Look, my grandparents have gone missing. They weren't home when those things... Can you help me find them?
Evet. Dedesini, büyük babalarını kaybetmiş. E, o, o yaratıklar, o şeyler, robotlar. E, buna neden olmuş. Onları bulmamda yardım eder misin dedi.
This island only has one main road anyway, so if we want to get help, we need to go west. If we're lucky, we might find something there.
Gidelim bakalım.
Grandpa doesn't want any guns around the house. I wanted to look for the key myself, but with all those machines, I just couldn't.
Evet. E, kulenin anahtarını bulduk. Kuleye çıkan yolun. Evet. Paspasın altında. Düşünsene de Türkiye'de varmış arkadaşlar. Yabancılarda da aynıymış. Paspasın altı en iyi yer anahtar için. Güzel. Güzel bir gözlem noktası olabilir burası.
You found old Bettan.
İnanmıyorum. Pompalı tüfek.
Nice. It's rusty, but Grandpa went hunting recently, so it should still do the job. You keep it. Guns, not my thing.
Teşekkür ederim. Evet. Çok güzel bir silahtır. Biraz küflü ama büyük babam için çok değerli bir silah. Hemen arkadaşlar onu da arşivimize aldık. Bakın. Evet. Küflü müflü ama felaket. Bakın kuş mermisi takabiliyoruz. Farklı farklı mermi türleri de var. Güzel. Hadi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. Büyük babana selam söyle. Tüfeğini aldım. Gel. Gel. Felaketmiş tüfek ya. Rahmetli.
There are more machines at the clear cut. Don't be reckless, please. What?
Bana güven.
They're distracted?
Halledeceğim.
By a radio? Wow, that's so great. So let's keep an eye out for anything that makes noise.
Evet. Müzik arkadaşlar, ses onların dikkatini dağıtıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Bizim de radyomuz var. Ha. Şu an yok ama alabiliriz. Tamam. Bu iyi oldu. Sağlık bulduk. Yalnız lootlama yapması çok keyifliymiş arkadaşlar. Yani sadece görsel olarak almıyorsunuz. Ciddi anlamda hayati önem taşıyor ve işlevsel olarak da bunlara ihtiyacınız var.
Stenhaga Farm? Yeah, it's just a bit further down that road. All right, so some people in the area gathered there. That's good. Our family has known the Anderssons since forever. So maybe it was my grandparents' idea to meet up there. They do have lots of space on their farm.
Evet, şimdi Stengana'nın çiftliği varmış arkadaşlar. Büyük babası orada sıklıkla zaman geçiriyor. Büyük babasının nerede olduğu ile ilgili bir şeyler bulabiliriz orada. O da şu tarafta. Bu tarafa doğru gideceğiz. Şu arabaları da check etmek istiyorum, kontrol etmek istiyorum. Mesela bunu atabilir miyiz böyle? Atabiliriz ve patlatabilir miyiz? Oo, evet. Bakın bu önemli. Farklı farklı şeyler kullanabiliyoruz. Etkileşim de güzel. Çiftliğe yaklaştık.
Shoot! Are we too late? Do you think you're able to get rid of them?
İnanmıyorum. Evet, şimdi bu hedefteki düşmanları indirmemiz lazım. Bu arada sağlık basmam lazım hemen. Dur lan. Ölüyorum.
You're really someone I can count on. Do you see or hear anyone? Maybe in the barn.
Birilerini görebiliyor musun?
I remember they had it well stocked just in case.
Vallahi izin verirsen bakacağım. Kızım dur. Stres yapma. Evet. Vallahi tüfek küflü. Yani bu tüfeğin küflü olmuş hali. Düşünün arkadaşlar. Çok iyi iş çıkardı. Ben mahsur kalmış olsam kilitli mi?
It's locked. Weird.
Garip.
You can probably find the key in their house.
Anahtarını evde bulabilirsin ha.
Hey, how about I meet up with you at the barn?
I know the folks at the farm. They're both around seventy, I think.
Anahtarı aldık, tamam.
Their daughter, Anita, she's pretty cool. My favorite grown-up, you could say. We sometimes talk on the radio when she's driving or when I'm out camping.
Evet, çocuklukta birlikte büyüdüğü bir kız arkadaşından bahsediyor. Ama biz önce şurayı açalım bir. Kim var kim yok bir bakalım. Selamün aleyküm. Ana kimse yok.
Hey, this is Anita. So sorry I couldn't call earlier. It's been busy as hell here.
Ben Anita daha öncesinde erken zamanda arayamadım, kusura bakmayın.
Where the hell are you guys? Everyone in the area needs to get to Salthamn right away. Call Johnny at the church and see if he can give you a ride.
Neredesin çocuklar?
He knows that Dad can't really drive anymore. Okay, I gotta go.
Yeah, I'm so relieved. So, Anita and the others got everyone to the bomb shelter in Salthamn. That's awesome.
Hmm.
So that's where everyone is.
Saltam, Saltam bölgesinde herkes e, bomba sığınağı varmış.
They have to be.
Oraya gitmiş görünüyor. Burada bir tane skill point'imiz açıldı. Nişan alma hızı, şarjör doldurma hızı ya da işte bir şey fırlatma hızı gibi. Dengeli atış yapabilme gibi özellikler arkadaşlar buradan yavaş yavaş yükseltiliyor. Biz hızlı nişan almayı seçelim öncelikle. Evet, bir tane açtık. Bakın bir sonraki kadem açılıyor. Bu şekilde gelişme ağacını yavaş yavaş yükseltebiliyoruz. Çatışma yaptıkça alt tarafta level iki var bakın. İkinci seviyedeyim. Üçüncü seviyeye gelmeye az kalmış. Puanlar topladıkça. Üçüncü seviye gelince buradan bir tane daha skill point açılıyor ve bunları tekrar tekrar geliştirebileceğimiz parçalar çıkıyor ortaya ve geliştirebiliyoruz. Saltman bir kasaba arkadaşlar. Ve köprünün diğer tarafında. Şimdi gideceğimiz nokta burası. Saltam kasabası. Haydi bakalım. Evet, köprüye geldik arkadaşlar. Şimdi köprüden karşıya geçmemiz gerekiyor. Ama köprüye geçmek için bunları temizlememiz lazım. Düşmanları. İnanmıyorum. Şimdi bu kötü oldu arkadaşlar. Şöyle gelirse tüpü, tüpü patlatacağım. Güzel. Tabii pompalı tüfek mermisini rahat rahat kullandık. Geniş geniş. Sonra zora kaldık. Aha, bu nedir?
Evet. Sonunda köprüyü geçebildik.
God. Where do these machines come from? And why are they trying to kill us?
Evet, kimseyi görebildin mi?
Do you think a foreign country declared war on Sweden?
Göremedin değil mi? Bu makineler nereden geliyor? Neden bizim peşimizdeler? Niye bizi öldürmeye çalışıyorlar?
Good job on skipping history class, Therese. Good job.
Şimdi kimseyi göremiyoruz çünkü herkes ee, sığınakta arkadaşlar. Bomba sığınağında. Kasabanın bomba sığınağını bulacağız şimdi. Evet, bulduk. Sığınağı bulduk arkadaşlar. Kimse var mı? Ve kapının ardındaki gizem. Kapıyı açtık ve sığınağa girmek üzereyiz. Artık sığınağın içinde neler var onu da kendiniz çözeceksiniz arkadaşlar. beş Eylül'de oyun indirilebilir olacak. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlara iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa da selamınızı alırım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.